Ama Fenerbahçe'nin deplasmanda olmasına karşın kazanacağı bir maç olduğunu söylemekle beraber geçen sene iki maçta Beşiktaş Fenerbahçe'yi yendi. Bir maçta da Galatasaray'ı yendi. Namağlup unvanını bitirdi. Derbilerde büyük konuşmamayı öğrendim güzel kardeşim.
İki taraf için de bana göre geleceğe dair sezonun geri kalanı adına hedeflerini belirleyecek bir 90 dakika. Belki de bir kırılma maçı bu. Beşiktaş'ta da Fenerbahçe'de de. O yüzden ben her iki tarafında çok fazla risk alacağını düşünmüyorum.
Güzel olur. Güzel olmasının sebebi şu. Derbileri derbi yapan artık Beşiktaş haline geldi. Beşiktaş'ın oynadığı Galatasaray maçları, Fenerbahçe maçları hakikaten çok güzel oluyor. Girişte söylemiştim. Yani Galatasaray Fenerbahçe maçlarında 10 maçtan bir tanesi falan iyi oluyor. Beşiktaş'ın rakip olduğu derbilerde hakikaten çok keyif alıyoruz. Yani deplasmanda, içeride. Dolayısıyla ben çok güzel bir karşılaşma bekliyorum.
Öyle bir derbi maçına giriyoruz ki Beşiktaş'ta bile kongrede yaşanacaklar da o ana kadar enteresan olacak. Formda olmayan bir Beşiktaş var. Form grafiğiyle gelen, üstüne koya koya gelen de bir Fenerbahçe var. Beşiktaş'ın ev sahibi olma avantajı var ama işler kötü giderse strese çok yansıyacak da bir derbi olabilir. İki takımın da kazanmak zorunda olduğu bir mücadele. Bu yüzden biraz gergin bir derbi bekliyorum.